Evet arkadaşlar, yeni bölümle karşınızdayım. Bu bölümde Minecraft'ın yeni bölümü geliyor. Bir de e, önceki videoda karakterim mükemmel demiş e, sevgi arkadaşımız. Teşekkür ederim. E, o zaman hadi yeniden başlayalım. Heh, şimdi başladık da. İşte en son mükemmel evimiz var. Mükemmel ev. Evet. Yani elmasımız var. <laughs> Arkadaşlar ben burada fakirlikten ölüyorum. Evet tamam, uzatmayalım. Ben çok uzatıyorum her şeyi. Evet, blaze çubuğu varmış. on beş tane demirimiz. Güzel. Biraz kırık. Arkadaşlar bu bölümün özeti aslında elmas bulmam lazım. Bir de bak, sadece iki tıklama yapacağım. Ben elmas bulmaya gideceğim ama ilk önce bir abonenizi alın. Bir abone ve bir like. Sadece iki tane şey yapmanız lazım. Arkadaşlar ben sizi hiç uğra yani ben bütün uğraşlar sonucu elmas bulmayı siz görmeyeceksiniz. Sadece ben videoyu durduracağım. Elmasımı bulacağım. Daha sonra da videoyu açıp arkadaşlar ben elmas buldum diyeceğim. Tamam, o zaman ben bir videoyu durdurayım. Telefon çöküyor. Evet arkadaşlar. O kadar uğraştım ki. Belki bir iki saattir madendeyim. elli dokuz tane elmas bulabildim. Artık zenginim. Bir de bu bölümde şey yapacağım ya ben. Ee, neydi? Köpek evcilleştireceğim. Köpeğim olsun ya benim. Beni koruyan. Sana bir köpek istiyorum. Kedicik de olabilir ama kedicik beni korumuyor. O yüzden ondan nefret ediyorum. Arkadaşlar bir de kediyi sevenler yorumlara kedi yazsın, köpeği sevenler de köpek yazsın. Bakalım kaç kişi kediyi ya da köpeği seviyor. Şimdi hemen ilk önce bir elmas her şeyimi yapayım. Sandığım her şeyi götüreceğim ben. Aa, bir de iki tane elmasımız var, götürdük götürdük. Benim sesim niye öyle çıkıyor? Heh, tamam. Şimdi hemen çalışma masamızı alıyoruz. Hemen şuradan elmas, full elmastır. Olamaz, elmasım bitti derken her şeyimden etti derken tabletimden tam onda olmadığında güneş parlar bazen. Evet. Video özetinin hepsi böyle. Şaka yaptım.
Şimdi benim tahtam var. Evet, yıllar önce bir tahtam vardı. O nereye gitti acaba? Çok üzgünüm. Lan bu nereden çıktı? Evet. Nefret ediyorum bundan. Ya ben neden kalkan yapmıyorum? Ben şey miyim ya? İşte anladınız siz. Ben bunu çekeyim. Arkadaşlar. Tek isteğim sizden. Bak iki tıklama. Bir abone. Ve ve bir like. Bu kadar. <laughs> Hiç mavi kapşonlu yo sevmiyor musun? Hı? Tamam. Hemen şuradan şeyimizi de yapalım. Artık ciddileşmenin zamanı geldi. En zor be. Hemen uyuyalım. Evet, uyuyacağım ben. Evet, uyuduk. Diye bir uyuma yok ama ben, ben bir deli olduğum için yapacağım. Tamam arkadaşlar. Bir de yakında Minecraft'ın yeni serisi geliyor. Ve yani öyle boş boş şakalar yapacağım sanırım. Tabii ki de yani o seriye başlasam mı başlamasam mı bilmiyorum. Başlamam için ne yapmamız lazım? Siz iyi biliyorsunuz. Abone ve like. Bu videoya kırk like gelirse o seriyi getireceğim. Ve ben altmış abone olursam ve bu videoya kırk like gelirse o zaman seri başlıyor. O seri çok heyecanlı olacak. Bu biraz sıkıntılı. Yani bu eskide kaldı artık. Bu seri zaten birkaç bölüm sonra galiba oyun bitiyor. Hemen şuradan. Ya ben havuç alacağım ya. Havuç havuç çok severim. Minecraft'ın dokuzuncu bölümünde bir de çok güzel şeyler olacak. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar. Yani e, belki bazen mod tanıtımı yapılıyor ama o çok zor. Çünkü reklam yapmak istemiyorum. Reklam yapacağım olduğum zaman zaten size belirtirim.
Ben köye geldim. Köyün özel mozel <laughs> şeylerinden niye yararlan? Yardımcı olun. O zaman arkadaşlar burada video bitsin bence. Videonun daha da biraz da daha devam etsin. Çünkü bugün evimi değiştireceğim. Evet, bildiğiniz evimi değiştireceğim. Bu evden usandım. Daha yeni yaptım da. Bok yani boktan kötü yani. O yüzden de bir malikane yapmayı düşünüyorum. Ama bu da diğer bölümde olacak. Ee, düşündüm de bu videoyu bitireyim bence. Görüşürüz ve bay bay.